Merhaba değerli yatırımcılar, Borsa ve Kap Günlüğü kanalıma hoş geldiniz. Borsa İstanbul AŞ BISTECH pay alım satımı ile ilgili tedbir kararı getirdi. Haberin açıklamasında Sermaye Piyasası Kurulu kararı uyarınca devreye alınan volatilite bazlı tedbirler sistemi kapsamında Cimbeton ve Sanko payları ile ilgili olarak 1 Nisan 2021 yani yarın seans başından itibaren 15 Nisan 2021 tarihli seans sonuna kadar brüt takas uygulayacağını belirtti. Not olarak volatilite bazlı tedbirler sistemin kapsamında getirilen tedbirler pazar değişimi ve diğer nedenlerle uygulanacak olan açığa satış ve kredili işlem yasaklarından ve brüt takas uygulamalarından ayrı olarak değerlendirilmesi gerektiğini, ayrıca SPK 11 Şubat 2021 tarihli almış olduğu karara istinaden Borsa İstanbul AŞ pay piyasalarındaki BIST 50 endeksi dışında kalan payların açığa satışının da yasak olduğunu bizlere hatırlattı. Siz değerli yatırımcıların bilgisine sunmak istedim. Haber hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz benim için gerçekten çok önemli. Selamlar, saygılarımla.